Cihangir, sen bizim daha videoda olduğumuzu bilmiyor musun?
Oh my god.
Cihangir'de daha iyi kulaklık var. Ama o kulaklık benim. <laughs> Cihangir istedi.
O bana verdi.
Evet. Abonenin abisini oğlum. Başlayayım mı?
Bekle. <laughs>
Oh yeah, dans vakti. Oh yeah. <laughs> Altta reklam vardı.
Unutmuşum ya.
Dur. Bu değil. Ne yapıyorsun lan oğlum rengini?
Tamam.
Penguen tavuk dansı yapıyor.
Lan? What?
Başladık oğlum, başladık ben.
Daha rengi yapamadım.
Oğlum ben başladım.
<laughs>
Ne yapıyor lan o? <laughs> Sağdaki ne yapıyor?
Benim taklidimi Player ne yapıyor?
Bekle, evet burada. Bilmiyorum ki. Oğlum o sen değil misin?
Yok.
Aa, sen abonenin abisisin. Aa, öldüm.
Aa! Aa, geçtim. Aa, ses çok güzel.
2,000 years later.
Diye ses çıkıyor. Hadi Cihangir, seni izliyorum. Abonenin abisi. Hadi abonenin abisi. <laughs> Dayak yeme artık şu bloklardan.
<laughs>
Oğlum en kenarda da yer vardı. <laughs> Hadi Cihangir. Kaybedersin hadi. Helal. İşte bu. Abone like at.
Abi, ben ikinci oldum.
Hadi dur gel tekrar. Bekle şunu kapatmalıyım.
İkinci oldum. Sen ismin ne?
John Tune de. Oğlum yine mi girmek gerekecek? Yüzümü öksür. Ve işte öksürme. Rastgele yapacağız ya. Hadi başla. Başla yaptım ben. Ne yapıyorsun oğlum kulaklığı ya? <laughs> Kabloları mı oluyor? Dur bekle, şunu şöyle yap. Tamam. Cihangir başlıyoruz bu arada. Mini Pekka ne oğlum? Birisi ismini Mini Pekka koymuş.
Megan.
Aa, ölüyorum.
Megan.
Telefon çok kasıyor oğlum ya.
<clears throat> Po. Adam ismi Po.
Aa! Öldüm.
Ya adam ölüyor.
Dın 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 dın. <laughs> Cihangir aşağı düşüyor.
Hadi.
Bekle şunu şöyle koyayım da reklamı kapatayım.
<laughs> Hadi. Şey çok güzel ha. Ses. <laughs>
Uhu. Hadi oğlum tekrar gel de.
Ben seçeyim ben.
Tamam.
Seçilmiyor. Bak.
Başlıyoruz çünkü.
Şerefsiz.
Dur. Şunu çek.
Nasıl oynanıyordu lan bu?
<laughs> Cihangir oynamayı mı unuttun lan?
Uy.
Ama gerçekten doğru diyorsun. Bir yıl önce oynadık en son.
Aha kafam.
<laughs> Kafam. Aa delik.
Kafam gitti.
Şunu şöyle koyalım.
<clears throat> Ben seçim.
Hazırda beklesin. Tamam. Ne? Hangisi?
Seçilmiyor ki.
Oğlum çünkü başkan benim. Sen hangisini seçeceksin?
Şerefsiz.
Oğlum bunlardan birini seç işte ya.
<laughs> Bum.
Boom.
Düt düt bum.
E, E, U.
<clears throat> Ya kulağım kaşınıyor ama kaşıyamıyorum. Ay!
Aa aşağı düştüm. Cihangir niye delik yapıyor ya? O bundan da aşağı düşersek ölüyoruz kanka.
Öldün mü?
Yo sen?
Yok. Görmüyor musun da?
Oğlum ben seni görmedim ki. Çekil lan. <laughs> Çekil. Ya. Ya oğlum ya.
Victory!
Şerefsiz.
Sen.
Sensin. Dur bekle, bu sefer ben seçeceğim. Bu olsun.
Ben de onu seçecektim.
Hadi. Hadi.
Düt düt bum.
Yeter.
Düt düt bum.
Aa ölüyorum. Oğlum bu çok uzun sürüyor ya.
O senin şarkısı.
Ben Oze değilim. Hayır dayak yedim ben, abone like at.
Oğlum.
Aa! O abone o.
Crow, money.
Oyundan çık.
Aa, ben seçiyorum.
Bakayım. Hadi Cihangir hangisi seç. Bu mu?
Hayır o değil ha.
Hayır oğlum sen istedin başta istedin yani. Şunu şöyle koy. Aa biz daha demin bunu oynuyorduk lan. Cihangir'i ittirelim de aşağı düşsün.
Aa ikimiz mi?
<laughs> Hayır!
Hadi Cihangir ittilerimle <laughs> Düşsün diyen.
Oğlum kameram bir FPS lan. Bir. <laughs>
Düşsün diyen. Cihangir'i ittirelim ve düşsün diyen.
Uze.
Sendin.
Oze.
Sonra
Aşağı düşen de Oze. <laughs> Tamam şimdi ben seçeceğim. Göstermeyeceğim sana. Buldum. Seçtim.
gördüm ki.
Ha, şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Sen.
İşte ya. Cihangir aşağı düşeyim deme. Dememle düşüyorsun ya. Uy, abone abisi. Bekle. Evet tamam.
Kami tekrar aynısını yaptı şöyle.
Ben yanmadım ki. Aa, yanmayı unuttum. <laughs> Yalan.
Ne? Bu ne lan?
Yalan yalan yalan.
Aa, bu yatıyor.
Cihangir daha yeni öğreniyor tuşları.
Benimki yatıp yatıp kalkıyor.
<laughs> İyi geceler. Aa, Cihangir nasılsın? <laughs> Önünü kırayım da düş. Önünü kırdım mı düştü? Aa! It's the coming magic. It's the coming... Hayır hayır hayır.
Aa!
Abone like at. Yapma oğlum.
<laughs>
Biz gibi mi buldu? Şimdi değiştireceğim. Değiştirdim. Hayır bu kötü. Yine de başladık. Pingim 91. Zıplasana oğlum. Tık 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 tık. Oy. Çok güzel dayak yedik. Kova gitti.
Ova gittin, ova gittin, ova gittin.
Aa, totoma vurdu. Cihangir aşağı atladı. Aa ben de.
Abone like at.
Abone like at. Abonenin abisi ne o zaman he? <laughs> Bekle. Yine bu. Bu çok güzel.
<coughs> Aynen abi, çok güzel. Abone, abone. Cow, money, Emma.
<laughs> Cihangir'in önünü kırayım mı?
Lan. Oh.
Lan.
<laughs> Ses çok güzel.
Mesela çok güzel bir çukur kazdım sana. Oradan düşeceksin.
Dur atlayayım, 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 dur atlayayım. Aa, gerçekten öyleymiş. Oğlum en üstten en alta düştüm lan. Deneyelim dedik, öldük.
Bir sana.
Hayır. Başla. Tamam şimdi.
<laughs> Daha deminki nasıldı lan?
Havadayken dönüyorum.
Ben aşağı gibi.
Aa! Tamam dur bekle, ben de Cihangir'e tuzak yapayım, aşağı atlayayım. Heh. Tamam. Cihangir tuzağın hazır, istersen gel de ye. Ortaya düşersen son saniyelerin olur. İnşallah ortaya düşersin. Nereye düştün lan?
<laughs> Ses çok...
<laughs>
Abonenin abisi abone like at. Abone ve like at deseydim bari ya.
Yazılmıyor.
Nasıl yazılıyor?
Arkadaşlar bu arada Cihangir'in de bir kanalı var.
Evet.
Onu açıklama kısmına koyacağım. Açıklama. Discord sunucumu lan doğrusu neydi? Sunucumu açıklama kısmına doğru koyacağım. O zaman devam edebiliriz.
<laughs>
Telefon ısınmış ha.
Benimki de. Ama birazcık.
Dur şunu.
Seninki daha fazla.
Aa! Lan! Oğlum otomatik ben aşağı atladım ya. Dur. Arkadaşlar ben yine Cihangir'e tuzak hazırlayayım. Önce kenarları sonra ortaları geberteceğiz. Lan oğlum Cihangir düşmüş bile ya.
Ne?
Oğlum Cihangir bana tuzak yaptı. Tamam şimdi en altta Cihangir'e de tuzak yapabiliriz. <laughs> Bu sefer ben yeneceğim ha. Ben yeneceğim. Cihangir kazanırsan bana ne verirsin?
Hiçbir şey. <laughs>
Ne oldu oğlum? Ne gülüyorsun lan? Salak. Ben hayattayım, sen değilsin.
Ben sana tuzak kurayım derken öldüm ya. <coughs> Kendi tuzağıma düştüm.
<laughs> Düştüm. Tamam yeter.
<laughs> Tamam.
Çok güzel lan, popi sesi çıkıyor.
<laughs> Evet. <laughs>
Popi sesi çıktığını daha yeni fark edemem. No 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 no.
Lan! O sana. Tuzak kurayım derken.
Oğlum ya. Bak ilk o kareyi kırmamışsın. O kareyi de kırsaydın ölüyordum ha. Tamam. Hadi Cihangir.
Bir de aynı tur. Çok güzel o tur. Play.
Tamam hadi son. Tamam mı?
Hayır. <laughs>
No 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 no. Lan yalama beni. Bak dönüyorum dönüyorum.
Oğlum ben yokum.
Sen niye yoksun lan? <laughs> Dur hemen aşağı atlayayım.
Atla.
Ben Cihangir olmadan yaşayamam. İntihar vakti.
Çok kötü oynadı.
Bir ölemedik ya.
<laughs> Çok kötü oynadın ha bu turda. Benim. <laughs>
Aa, bekle bekle bekle.
2,000 years later. 2,000 years later.
Neyse ki oyunun ismini bilmiyorlar.
Hangi?
Aa yine geldin. Aa ben başlayamıyorum. Şimdi sen seçebiliyorsun sadece. Neden?
Ben de seçemiyorum ki.
Oğlum play'a bas play'a.
Basılmıyor.
Tamam o zaman video bitti.
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Cihangir'in yüzüne bakın.
Hayır.
Cihangir'in yüzüne bakın.
Aa, çok düşecek.
Dans et dans et dans et Cihangir, dans et. Son kez dans et.
Tamam.
Son kez dans edelim, ölmeyelim birlikte. Son kez dans edelim, ölmeyelim birlikte. Arkadaşlar daha çok bu oyunun ismi neydi lan? Bu oyunun <laughs> daha çok parkur videoları istiyorsanız
Ona bak.
parkur yapan dur. Remzi abi ne yapıyorsun? Ah kafam. Daha çok parkur yapan penguen <laughs> oyunları istiyorsanız veya başka videolar istiyorsanız
<laughs>
videodan çıkın gitsin. Ya da like atıp abone de olabilirsiniz. Abone olmadıysanız da eyvallah, canınız sağ olsun. Hoşça.
Hadi bay bay dersi yapıyorum. Bak. Bak bak. Kapatma. Bay bay, bay bay dansı bak.
Hadi bay bay.
Bay bay dansı.